Selam, hoş geldiniz Nurhanca Tatlar Mutfağı'na. Merhabalar sevgili takipçilerim, sevgili abonelerim. Ee, gördüğünüz gibi bugün yine sizlere çok güzel bir tarif vermek için karşınızdayım. Ee, bu çok güzel bir e, kek, daha doğrusu Japon cheesecake. Bu tatlıyı ben öğrendim öğreneli o kadar sık yaptım ki çünkü tadı çok hoşuma gitti. Çok e, hafif bir tatlı. Yemeyenler e, mutlaka yapsın diyorum, tavsiye ediyorum. Hiç pişman olmazsınız. Çünkü malzemeleri de gerçekten çok az. Sürekli evde bulundurduğumuz malzemeler. E, birazdan anlatacağım, göstereceğim size hangi malzemeleri kullanacağım. E, bunu ben ilk önce söylemek istiyorum. Bir tencerede pişireceğim. Çünkü e, bu e, cheesecake suyun içinde pişiyor. Suyuna, suyun içinde piştiği için kelepçeli bir kalıp e, kullandığımız zaman yani risk oluyor. İçine su e, kaçabilir. Kaç, e, kaçınca çok da güzel olmuyor kek. O yüzden ben e, karar verdim, bunu böyle güzel bir tencere içinde pişirmek istiyorum. Eğer siz e, kelepçeli kalıbın içinde yaparsanız mutlaka onu jelatinle güzel etrafını kaplayın lütfen. Ee, onu gördüğünüz gibi ben e, güzelce içini de e, böyle kağıtla kapladım. Bakpapiyele e, ki e, kekim kolayca çıksın içinden. E, bunları söylemiş, e, söyledikten sonra hemen malzemelere geçmek istiyorum. Gördüğünüz gibi e, en önemli malzememiz yumurta. yedi tane yumurtamız var. E, duyar gibi oluyorum. Çok yumurta. Evet, ama ana malzememiz bu. E, maalesef böyle. İnşallah yumurtası, yumurtaya alerjiniz yoksa bir sorun olacağını sanmıyorum. Ve e, unumuz çok az bu e, cheesecake'te. Gördüğünüz gibi burada yetmiş beş gram kadar unumuz var. yüz yirmi gram kadar toz şekerimiz var. Tereyağımız yüz yirmi beş gram ve burada yüz kırk milim kadar sütümüz var. Evet arkadaşlar, hemen başlayabilirim. Gördüğünüz gibi ilk önce tereyağımı böyle bir e, sos tavasına alıyorum. Tereyağımızı alıyoruz ve sütümüzü de buna ekliyoruz. Ve hemen ben buna, bunları ilk önce eriteceğim. Diğer e, şeyleri yapmadan önce bunu eritelim ki Biraz ılısın, çok sıcak olmasın. Evet arkadaşlar, tereyağım ocağın üstünde eriyor sütle birlikte. Onlar e, orada eriye dursun. Biz de bu arada yumurtalarımızı ayıracağız. E, yumurta beyazını bir e, kaba alacağız ve sarısını ayrı bir kaba. Onları ayırt edelim bu arada. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tereyağım güzelce eridi, sıvı hale geldi, sütle birlikte karıştı. Ee, ben, ben de bu arada yumurtalarımı ayır, ayırdım. Sarısı bir tarafa, beyazı bir tarafa. Lütfen e, dikkatli olun. E, beyazın içine kesinlikle yumurta sarısı karışmasın. Çünkü o zaman e, bunu güzelce kar haline getirmemiz çok zor, zor. Neredeyse <laughs> hiç olmuyor yani. E, şimdi yumurta beyazlarımı ilk önce çırpıyorum. Bir tutam, yani bir tutam fazla tabii ki, bir çimdik pardon, tuz ekleyelim ve çırpmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ben şimdi bunu çırpacağım. Şimdi makineyi açmak istemiyorum, çok sesli oluyor çünkü. Biraz böyle kar haline geldiği anda yumur pardon toz şekerimi yavaş yavaş ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, bu hale gelince azar azar toz şekerimizi ekleyebiliriz yumurta beyazımıza ve devam çırpalım. Evet arkadaşlar, yumurta beyazımızı çırptık. Aynen bu kıvamda güzel e, kar haline getirelim. Gayet e, sıkı bir kıvam aldı. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, yumurta beyazımız tamam. Şimdi yumurta sarılarına geçiyoruz. Yumurta sarılarına şimdi bu erittiğimiz tereyağını ve sütü böyle hafif ılıdı. Birazcık üzerinden duman geliyor ama fark etmez. Hemen bunu yumurta beyazlarına ekleyebiliriz. Pardon, yumurta beyazları dedim. Yine yanlış söyledim. Yumurta sarılarına. Ve hemen bunu güzelce bunları karıştıralım. Evet ve buna vanilya, bir paket vanilya şekerimizi ekleyelim. Yine karıştıralım ve en son unumuzu azar azar böyle eleyerek ekleyelim.
Ekleyelim ve hemen karıştıralım. Ben tek elle yaptığım için tabii ki biraz zorlanıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekil güzelce püsür, e, pürüzsüz bir hale gelene kadar karıştıralım. Ve bu şekilde bütün unu ekleyelim. Tabii ki eleyerek. Evet arkadaşlar, bütün unumu yedirdim şimdi eleyip ben buna güzel bir pürüzsüz hale getirdim. Ve bunu hemen böyle bir kenara alalım. Yumurta beyazlarımızı alalım önümüze. Ve bu karışımı, bu yumurta sarılarıyla olan karışımı şimdi buna yavaş yavaş ekleyip yediriyoruz. Ama bu şekilde kesinlikle başka bir şey kullanmayın. Havasını söndürmeden bu şekilde bütün hepsini, yumurta sarılarını buna yedireceğiz. Evet arkadaşlar, kalıbıma aldım ben e, kek harcımı. Bunu artık <laughs> böyle bir kabın içine yerleştirebiliriz. Ve kayna, e, su kaynattım. Bunun e, altına güzelce suyumuzu ekleyelim. Böyle iki santim gelecek kadar. Sıcak suyumuzu ekledim. Ve şimdi ben bunu fırına götüreceğim. Tam bir saat e, pişireceğiz. yüz elli derecede alt üst. E, lütfen açmayın fırınınızı. Açmamaya çalışın gerekmedikçe. E, ve bir saat pişirdikten sonra fırınımızı kapatıyoruz. Ve fırınımız kapalı halde bir on dakika daha içinde tutalım. Öyle çıkaralım ki e, havası inmesin. Evet arkadaşlar, kekim pişti ve çıkardım fırından. Gördüğünüz gibi son hali. Şimdi bunu e, soğumaya alıyoruz. E, tencerenin içinde soğuyana kadar kalsın. Bir yarım saat kadar. Biraz hafif ılık da yiyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kekimiz, Japon cheesecake'imiz servise hazır. Artık kesebiliriz. Soğudu. Şimdi bu güzel keki pamuk gibi, resmen bulut gibi kekimizi kesebiliriz. Gördüğünüz gibi aynen böyle. O kadar güzel, o kadar hafif ki anlatamam. Eğer kendiniz yaparsanız Mutlaka bana hak vereceğinize inanıyorum. Ee, ben şimdi bunun yanına şöyle biraz e, kaymak çırptım. Çiğ kaymak ve biraz çikolata. Tabii ki e, siz isterseniz bunu sade de yiyebilirsiniz. E, veya biraz üzerine pudra şekeri de gezdirip yiyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi harika. İçi de çok güzel pişti. O kadar güzel, o kadar yumuşa, yumuşacık. Üzerine ben birazcık kaymak çırptım. Az önce söylemiştim, onu koymak istiyorum. Ve biraz da böyle çikolata erittim. Üzerine böyle servis yaparken döküp süsleyebilirsiniz. Artık bu da tabii ki size kalmış. İsterseniz yaparsınız bunu, isterseniz sade de yiyebilirsiniz. Ama ben böyle yapmayı tercih ettim. Gördüğünüz gibi pamuk gibi bir kek, üzerinde kaymak ve çikolata. E daha ne olsun. E, benden bugünlük bu kadar. Ve e, şiddetle tavsiye ediyorum, mutlaka bu Japon cheesecake'ini yapın. Diğer cheesecake'leri unutturacak size. Eminim. Bu güzel görüntüyle sizlere veda etmek istiyorum. Benden bugünlük de bu kadar. Sağlıklı kalın, takipte kalın. Abone olmayı unutmayın lütfen. Kesinlikle ücretsiz. Lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.